Muhasebe derslerinde konumuz 23 diğer alacaklar hesap grubu. 23 diğer alacaklar hesap grubunda da arkadaşlar işletmelerin ticari olmayan işlemleri sonucu ortaya çıkan alacakları izlenir. Fakat bu alacakların vadeleri bir yıldan uzun olmaktadır. Yani bundan önceki dersimizde bakın ticari alacaklar izliyorduk, işlemiştik. Burada da ticari işlemlerden olmayan alacakları ortaya çıktığında 23 diğer alacaklar hesap grubunu kullanacağız. Fakat burada dönen varlıklarda da 13 diğer alacaklar vardı hatırlayacağınız gibi. Oradaki farkı da yine vade bir yıldan uzun olduğu zaman duran varlıklar grubunda bunu izlememiz daha doğru olacak. Bu hesap grubunda 231 ortaklardan alacaklar, 232 iştiraklerden alacaklar, 233 bağlı ortaklıklardan alacaklar, 235 personelden alacaklar, 236 diğer çeşitli alacaklar, 237 diğer alacak senetleri reskonto, 239 şüpheli diğer alacaklar karşılığı hesabı yer almaktadır. Diğer alacaklar hesabının işleyişinde de bir alacak ortaya çıktığında hesabın borcuna, alacak tahsil edildiğinde ise hesabın alacağına kayıt yapılır. Tabii ki bu alacak arkadaşlar ortaya çıktığında onun geri ödenme süresi mutlaka bir yılın üzerinde olması gerekir ki ben bunu 23 grubunda izleyebileyim. Eğer bir yılın altındaysa o zaman 13 dönem varlıklardaki 13 diğer alacaklar grubunda izlemem gerekir. Bir önceki dersimizde de örneklerde bunu göreceğiz. Bir yılın altında düştüğümüzde yine bu gruptan alıp 13 diğer alacaklar grubuna aktarmamız gerekir. Şimdi bunu örneklerde işleyeceğiz zaten. İlk örneğimizde işletme ortaklarından Emre A'ya 3000 TL borç parayı 16 ay vadeyle vermiştir. Bakın ortağa para veriyor, borç veriyor. Dolayısıyla ortaktan alacağı ortaya çıkıyor. Hemen ortaklardan alacaklar hesabını kullanacağız. Fakat vadesi, yani bu parayı geri alma süresi 12 ay geçtiği için ben bunu duran varlıklar grubunda, yani 2 grubunda, 2 ile başlayan duran varlıklar grubunda, diğer alacaklar grubunda takip edeceğim. 131 yerine 231 ortaklardan alacaklar hesabını kullanacağım. Eğer bu 12 ay ve 12 ayın aşağısında olsaydı bunu 131'e kaydederdim. Fakat geri ödeme süresi, bunun tahsil edilme süresi 12 aydan fazla olduğu için 231 ortaklardan alacaklar hesabı, yani duran varlık hesabında takip ediyorum. Yine arkadaşlar dönem sonunda bunu, bakın şurada tarihi yazmadı ama mesela örneğin 31.12.2011 tarihinde, o yılın sonunda bilanço tarihinde benim bu duran varlık hesabından alıp dönem varlık hesabına aktarmam gerekiyor. Çünkü artık bu 3000 TL alacağım benim o yıl içinde gerçekleşecek. Dolayısıyla ben bunu duran varlıklarda bekletmek yerine buradan alıp dönem varlıklardaki aynı hesaba aktarıyorum. Aktarma işlemini de bu şekilde yapıyoruz.
Diğer bir örneğimizde işletme 2000 TL tutarındaki bir demirbaşı veresiye olarak 24 ay vade ile peşin satmıştır. Burada peşin olmamış, yanlış. Satmıştır. Hem veresiye hem peşin olmaz. Peşin olursa zaten direkt kasa olur. İşletme 2000 TL tutarındaki bir demirbaşı veresiye olarak 24 ay vade ile satmıştır. Şimdi demirbaş satımı arkadaşlar ticari bir işlem olmadığı için ben bunu diğer alacaklar grubunda izleyeceğim. Ve diğer çeşitli alacaklar hesabına atacağım. Demirbaşı da satacağım, düşeceğim kayıtlarımdan. Burada amortisman tabii ki devre dışı bırakılmış. Onu daha sonra anlattığım zaman amortisman işlemlerinde onu yapacağız. Demirbaşı düşüyorum ve diğer çeşitli alacaklar hesabına kaydediyorum. Fakat burada 24 ay vade dediği için duran varlıklarda izlemem gerekir. Onun için koduna dikkat edin, 236. Yani 136 değil, 236 diğer çeşitli alacaklar hesabı. Bunda yine 12 ay, yani sene sonunda 12 ayın altına düştüğü zaman buradan alıp dönem varlıklar hesabındaki grubundaki 136 diğer çeşitli alacaklar hesabına aktarmam gerekiyor.